Büyük İskender ve hemen arkasındaki Vodno Dağı. Binanın arkasında da Büyük İskender'in babası var. Börek alınması gerekiyordu. Şimdi su seviyesini görüyorsunuz. Su seviyesini görüyorsunuz. Şurada baraj onu tutuyor. Ve buraya iniyor. Şurada bisikletler var. İki tane şamandıranın üstünde bisiklet konulmuş. Şurada tek kişilik. Burada da iki kişilik. <laughs> Daha önce Mert'le bunu yapmak istiyorduk. Ama akıntı vardı. Çok rüzgarlıydı. Ama gayet konforluymuş. İşte görüyor musunuz böyle su kuşları var. Tam zoom yapamıyorum. Karşıyı görüyor musunuz bilmiyorum da orada ön şurası. Şu tam iki dağın arasının veranda gibi bir şey var. Buraya yürüyüş yolu var. Patika. O yolun devamından belki tam zoom yapamıyorum. Şurada göreceğiniz gibi bir UCK şey vardı ama bunun üstünü karalamışlar. Demek ki şu dağın görüntü ve şu kısımdaki ağaçların dama çıkmış bir senin evin kafesi var. Şu an çok güzel gözüküyor. Burayı şimdi tam karşıda da başka dağlar var. Geniş. Şuradan da patika var. Patika var. O patikadan gidiyorsunuz. Ondan sonra oraya geniş. Şu ikinci tarafa. Pıtı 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 pıtı. Şunu görüyor musunuz? Şu güzel bir şey. Patates var. Kuru fasulye var ve salatamız var. Petek yok. Klima çalışmıyor. Yok mu bacak? Yok. Ha tamam, şuraya dokunabiliyorsun. Elin yanmıyor. Pıtı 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 pıtı. İkinci Dünya Savaşı'ndan. Bir dakika, merdivenden geldik. Şu. Tamam, biz şu an buradayız. Şu bina şu. Biz şu an buradayız. Şuradan aşağısı şey. Şu merdivenler şu olan kısım. Kalınmış. Sol tarafında Sava Nehri'ni görüyorsunuz. Aşağıda Tuna geliyor ve birleştiği yerde. Biz de şu anda şöyle. Burası Osmanlılar'da 400 seneden beri olan bir şey. İplikler falan bağlanmış. 1915-16'da hasar almış. Sebebi yazıyor mu diye baktım. Ha, birkaç yıl Avusturya işgali sırasında burası yıkılmış. Okey. Orijinal mezar taşı bulunmuş. Yerine koyulan türbe eski. Bir kapı. 2. Ha evet, hayrat oluyor. Tam şu elimle gösterdiğim yer. Mehmet Sokoloviç Paşa'nın 2 numara. Şöyle. 3 numara Damat Ali Paşa türbesi az önce gördük. 4 nerede? Ha, 4 şurası mı oluyor? Yok, şu. Şu bölge 4'te. Aynen. Tam oturmuyor. Haritada bir şey var. Normalde onun buraya denk gelmesi lazım ama şu taraf tekrar göstereyim. Tuna oradan devam ediyor. Şuradan Tuna devam ediyor. Şuradan da Sava geliyor ve oradan devam ediyor. Yugoslavya Oteli orada kaldı. Şu orta alanda bir şey yok. Yerleşim, yaşam yok. Şu beyaz topun olduğu böyle yerde. Burada şöyle yerin altının üstünde böyle ışıklandırma. Buradan girmedik. Ondan eminim. Şuralar su altında kalmış. Tuna.
ve Sava Nehri'nin birleştiği. Görüyor musunuz? Suyun içine girmiş gibi koşan bir kadın var, görüyor musunuz? Sava Nehri'ni görüyorsunuz. Şey olarak orayı kesen de Tuna Nehri ve orası da direkt birleştiği yer. Şuradan da zaten kaleye çıkmıştık. Birazdan şu uç bölgeyi göründüğü kadar göstermeye çalışayım. Şu nehir kıyısı yapıların hepsi. Bir de şu sırada şu otoparkın altında da şu karşı köprünün sol. Şuradan zoom yapınca görünecektir. Şu parmağım ucundaki, parmağımı sokunca netlik bozuluyor da gördünüz şu bina. Orası da yeni bir bölge ama şu taraf çok değerli. Şu Niagara Hydropower planı uygulanma yapım şeması. Bu da onu bir temsilen bir
Have to follow before we start with this experiment. Here in first or in second line next to the fence. Hold your lamps.
gördüğünüz işte Vojvodina Müzesi'ydi. Giriş 150 dinardı oraya ve hani tamamını çeksem bir saati hemen şu ileride de yemek yemiştim orada. Oradaki şu gri bina, tam parmağım ucundaki gri bina. Giriş 200 dinar. Göreceksiniz, çektim zaten. 5-6 oda tipi, salon tipi, bir tane yatak odası var, çok güzeldi. Burada verdiğim 150 dinar. Şu bir yanda da ona ait şurada yanında bir bina var. Görünüyor mu bilmiyorum. Orası da aynı binaymış, oraya giriş. Bize verdiği işte biletle oraya da giriş yapabiliyormuşuz. Ancak bugün kapalıymış orası. Oraya giremedik.